Merhaba arkadaşlar. Bugün zıt anlamlı çalışması yapacağız.
Zıt anlamlı kelimeler çalışması değil mi?
Hı hı.
Zıt anlamlı kelimeler soracağız. Sen de cevap vereceksin.
Hı hı.
Evet. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Doğru.
Yanlış.
Beyaz.
Kara. Yani siyah.
Siyah olabilir, evet. Yaşlı.
Ee, genç.
Genç. Güzel. Geç.
Erken.
Hmm, kolay.
Basit. Ay.
Zıttını söylüyoruz. Kolay.
Zor.
Zor. Evet. Alçak.
Ee, alçak.
Alçak var. Bir aşağıda var. Bir de yüksek.
Yüksek.
Evet, çok güzel. Alçak, yüksek. Büyük.
Küçük.
Küçük. Dolu.
Boş.
Boş. İnce.
Kalın.
Pahalı.
Ucuz.
Sert.
Ee,
Sert olmayan yumuşak.
yumuşak. Yumuşak.
Evet, çok güzel. Soğuk.
Sıcak.
Sıcak. Dar.
Geniş.
Geniş. Yukarı.
Ee, aşağı.
Aşağı. Çok güzel. Ağlamak. Ağlamanın tersi.
Ee, gülmek.
Gülmek. Çok güzel. Kara.
Hmm,
Yani e, az önce söyledik, yukarıda siyah beyaz dedik ya. Bu da kara. E, beyazın şey neydi? Eş anlamlısı?
ak.
Ak. Yani kara ak. O da şey olabilir. Zıt anlam. Eski.
Hmm, yeni.
Yeni. Hayal.
Gerçek.
Gerçek. Çok güzel. Hafif.
Hmm, ağır.
Ağır. Düşman.
Ee,
Düşmanın tersi.
dost.
Dost. Ha. Evet. Yaş.
Kuru.
Kuru. Fakir.
Fakir.
Biri fakir.
Varlıklı.
Zengin. Yani varlıklı. Evet, güzel. Hem de varlıklı olabilir. Zenginin diğer adı varlıklı değil mi?
Hı hı.
O zaman fakir zengin de diyebiliriz. Fakir varlıklı da diyebiliriz. Ama fakir zengin genelde daha çok kullanıyor değil mi? Gece.
Ee,
Gece.
gündüz.
Gündüz. Akşam.
Sabah.
Bazen e, çocuklar çok karıştırıyorlar. Geceye ne diyorlar? Gece sabah, değil mi? İşte akşam gündüz. Öyle değil. İkisi mutlaka e, şey olması lazım. Gece gündüz, akşam sabah olması lazım. Tamam mı? Bunun, bunların zıttı budur. Ondan sonra Çirkin.
Güzel.
Evet. Az.
Çok.
Güzel. Hızlı.
Yavaş.
Evet. Uzak.
Yakın.
Evet. Ödül.
Ee,
Mesela şöyle bir şey diyeyim sana. Ee, aileler çocuklarına mesela bazen derler ki ne? Sen bu ödevi yapmamışsın. Sana ee, şey olarak bu olarak bilgisayarı vermeyeceğim. Tableti açamayacaksın. Ne, ne vermiş oluyor?
ceza.
Ha, evet. Ödülün tersi ne? Ceza. Evet. Ölü.
Hmm.
Ölmemiş kişiye ne denir? Sen neysin?
Yaşıyor.
Ya da dirisin değil mi? Evet. Ölünün tersi diri. Açık.
Kapalı.
Evet, böylece zıt anlamlı kelimelerle ilgili çalışma yapmış olduk. Siz de bu videoyu birkaç defa izlerseniz çok daha güzel olur. Değil mi? Ee, ve e, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.